Selam arkadaşlar, ben Noyan, Dectopus kurucu ortağıyım. İYTE Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği 2019 senesi mezunuyum. Şu anda Teknopark İzmir'de ofisimizde bu videoyu çekmekteyim. Dectopus kısa sürede güzel görünümlü sunumlar hazırlamanızı sağlayan online bir platformdur. Başta Amerika olmak üzere Kanada ve Avrupa'da toplamda 100 bin kayıtlı kullanıcımız vardır. Şu anda da yapay zeka üzerine çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Benim İYTE maceram 2014 senesine dayanıyor. Ve ben İYTE'ye geldiğimde şunu gördüm. Eğer sizin bir iş fikriniz varsa, bir hayaliniz varsa İYTE burada size destek oluyor. Başta rektör hocamız, sonra değerli bölüm hocalarımız sizin bu hayalinizi gerçekleştirmek için elinden geldiği tüm imkanları size sunuyorlar. Özellikle burada Teknopark İzmir'de mentörlükler ve eğitimlerle siz kendi girişiminizi nasıl hayata geçirebileceğinizi öğreniyorsunuz. Diğer en önemli noktalardan birisi de buradaki öğrenci topluluklarında sizin de aynı düşünce yapısındaki insanlarla bir araya geliyorsunuz ve girişiminizi beraber yapıyorsunuz. Ben burada bir dönem İYTE Girişim Topluluğu Başkanlığı yaptım ve şu anda oradaki arkadaşlarımızla beraber çalışmaktayım. Eğer bir iş fikrin varsa, eğer bir hayalin varsa bence İYTE'ye gelmelisin.